Ve merhaba arkadaşlar, ben de Ömer ve bugün birlikte animasyon izleyeceğiz. İsimlerini söyleyeyim. Birinci animasyonumuzun ismi Brawl Stars Animation Coffin Dance Meme Full Parody. İkincisi, ikinci animasyonumuzun ismi Brawl Stars Animation Roach Mortis. Üçüncüye geçelim. Arkadaşlar, üçüncü ve son animasyonumuzun ismi Brawl Stars Animation Coffin Dance Meme Full Parody. İkinci, iki defa mı izleyeceğiz diyenlere ama hayır. İki defa izlemeyeceğiz. Bir tane şey. Birincisine geçelim. Arkadaşlar başlıyoruz. Sesini açayım. Tövbe tövbe korktum. Evet. Nani on elma sallıyor. Bakalım ne olacak şimdi. Sesi çok. Evet. Cini çekecek. Nani düşünüyor. Ben makas yaparsam ben yenerim. Bakalım ne olacak. Taş yaptı. <laughs> Götürüyor. Evet, gel bana diyor. Arkasında Daryl gelmiş. <laughs> Daryl'dan sonra kim gelecek acaba? Oha. Tik. <laughs> Evet. İki bölüm önceki şeye geldik. Onu da izleteceğim tabii. Evet. Rosa geliyordu bundan. Ve bana, bana onu ver diyordu.
Anne yanımdan gider misin?
Ondan sonra kafasını çıkartıyordu.
Benim yanımda konuşmayın ya.
Ondan sonra ondan sonra
Ha benim yanımda konuşmayın. Anne benim yanımda konuşmayın.
Tamam bir şey yok ya, bir şey
bir yumruk atıyordu.
Hayır konuşmayın.
yok.
Allah.
Faruk konuşuyor, seni konuşmuyoruz ki.
Tamam boş ver konuşmayın.
<laughs>
Aklıma getirmeyin. Ne güzel aklıma açık değil ya.
Allah'ım.
Moralin çok bozuk.
Allah'ım.
Faruk'un çok yanlış varmış. İngilizce'den bir tane doğrusu varmış.
Umurumda bile değil. Ben konuşmayın aklıma gelmesin istemiyorum.
Evet, on elması var.
O moralin çok bozuk onun.
Bakalım mayına basıyordu.
Çok fena, çok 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 morali bozuk.
Dun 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 dun.
Bildiğin gibi değil.
Dın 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 dın.
Yani çok gayret etti ya, hiç dört ay boyunca hiç durmadan çalıştı ya. Ondan dolayı birazcık da.
Daryl ve Nani kovalıyor. Bu oyun.
<laughs>
<laughs> Tramboline bastı.
Ne diyor? Allah cezanı vermesin. Hayırlısı be. Her şeyin hayırlısı inşallah. Oldu sen bir şey söyledin de neredeyse ağlıyordu.
Arkadaşlar ikinci animasyonumuza geçtik.
Tavana bakıyordu. Ne bileyim bilmiyorum ki ben.
Evet.
Bir şey dedik ama.
Bunda Serseri Mortis var.
Ha yok, oturma yerini vermedi ya.
Hı, ne olacak acaba?
Otururken. Ha, o- Aa, yukarı yukarı bakıyor, ağlıyordu neredeyse.
Tropical Sport animasyon animasyon izliyor.
Gücüne çok gitti. Ne diyor?
Onun yanındaki kim? Serseri Mortis.
Yani bakalım hayırlısı be. Allah'ım her şeyin hayırlısını nasip etsin, ne diyelim.
Mortis'im. Keep the doctors.
<laughs>
Mine. <laughs> Tropical Sprout çok korkuyor.
Yavrucuğum o puanla sen var ya hiçbir yere giremiyorsun ki yavrum, hadi girsen hadi hava da.
Ha, Gale geldi.
Ne diyor?
Gale geldi.
Nereye gidiyormuş? Orası neresi? Meslek lisesi nerede bu?
Sen onu kardan adam yap, ben de onu şekillendireyim diyor.
O da mı puan? O da mı puanla gidiliyor? Benim de puanla gidiliyor.
<laughs>
Ne bileyim bilmiyorum ki uçak puanla gidiliyor. <laughs> Kol kola, kol kola gidersiniz de gidersiniz.
Hadi. Allah su. Yani kararır su.
Ee, motor tamir edeceğim Yusuf bak.
Kararır.
Ne?
Where is the snow?
Ee, şey Faruk beraber diyor Endüstri Meslek Lisesi'ne motor tamire gidelim diyor.
Where is the snow? Karım nerede?
Ya ben ben motor sahibi okumayacağım ben.
otuz altı derece.
Ne okuyacak?
Kar otuz altı derecede direkt,
Doktorluk okuyorum ben. Doktorluk tıp okuyacağım ben.
Ee, tıp okuyacakmış o.
direkt su olur.
Motor tamir etmeyecekmiş.
Aha. Kaçın.
Ne diyor?
Kaç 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 kaç.
O şey neydi onun adı? Bu annesi doktor olacak o, o, o dedi ya, onun hayalini gerçekleştirmek istiyor.
Arkadaşlar şimdi üçüncü ve sonuncu animasyonumuza geçelim.
Ne yapıyorlar? Hayatları okumakla geçiyor.
Arkadaşlar şimdi geçtim üçüncü şeye.
Akıllı olacağım yine.
Akıllı
Allah
Evet.
olacak yine.
Allah.
İşte.
Haydi.
Hadi.
Başlayalım.
Ha yanımda konuşmayın hadi hadi. Hadi anne.
Hı,
Anne hadi yanımda konuşmayın.
hı. Ee,
Ses gelmiyor.
Anne.
Hazır kulaklığı çıkartıyorum.
Anne.
doğrudur. Yani o kadar ablacığım işte çok akıllı mahalleli çocukları mahvoluyor o zaman.
He, galiba telif yemiş ya.
Dedin ya bugün ağlıyordu kız dedin ya. E, Gerçekten bunalmıştır demek ki.
Arkadaşlar galiba telif yemiş bu arkadaşımız.
Ya da benim kulak kulaklıkta bir sorun var.
Hadi anne yanımda konuşmayın hadi. Hadi moralimi bozuyorsun hadi. Hadi anne. İçeri git.
Arkadaşlar ben bunu bulayım. Bulup geliyorum. Arkadaşlar galiba bu kanal o videodan telif yemiş. Öbürkü videolarında baktım. O aynı full yazıyordu ya. Onun bölüm bölümü de vardı. Ben öbürküsüne baktım ama yine telif yemiş gibi oluyor. O yüzden Brawl Stars Animation Nani New Brawler diye bir tane animasyon izleyeceğiz. Kulaklık takılı değil mi? Dur. Evet takılıymış. Ha, sen duyuyor musun? <laughs> Evet. Şu anda kulaklık takılı. Ha pek ben. <laughs> Aha.
Ömer televizyon izlemiyorsun. Televizyonu kapat.
Tamam. <laughs> Allah'ım. Allah'ım. Aa. sekiz bit geldi. Ultisini attı. Öldürdü. <laughs> Ekstra can. <laughs> Aha bu geldi. Arkadaşlar bugün böyle dört tane video animasyon yapalım dedim. Bir tane animasyon şey buldum. Dur şuna da abone olayım, güzel şeyleri var. El Primo ve Bebe in Minecraft. Brawl Stars animasyon.
Galiba bu müzikten telif yemiş. Haydi. <gasps> Tövbe tövbe korktum. Korktum. sekiz bit, El Primo ve Bibi. <laughs> Ne oluyor ya? Yanlışlıkla bunu öldürdü. <laughs> Ama Minecraft. Arkadaşlar Minecraft videosu da çekeceğiz. Çekeceğim öyle. Çekeceğim arkadaşlar. Evet. Hmm. Evet, ne olacak? Mojang, evet Mojang yaptı ya. Evet, normal dünya. Direkt şey kazmaya gitti. <laughs> Ağaç kazmaya crafting table yaptı. Kılıç yaptı. İki dakikada diyecekken <laughs> gece oldu. Ev yap, ev yap. Evet, birisi şey yapıyor, birisi de şey yapacak. <clears throat> Yatak. Kömür de topluyorlar. Kapı yaptılar, meşale. Evet. Güzel bir ev. Ha, zombi. Sesinden belli. Aha, örümcek, iskelet, creeper ne varsa. Evet, galiba şey öl. Bibi öldürmeye gidiyor hepsini. Güzel öldürüyor. Örümcek. Of. Oha. Öldürdü. Ha, Enderman. Oha. Aslı. Su. <laughs> Oltayla tuttu, suya getirdi. Ne oldu? Aha, Coffin Dance geliyor. Tut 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 tut. Tut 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 tut. Allah çok komik. Creeper'lar tavuğu su tutuyor. Tutamıyor bile. Tut tut tut. Dun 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 dun. Dun dun dun. Dun dun dun. Ve bugün arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın ve bay bay.